O yar name salmış eglenmeyeyim, o yar name salmış eglenmeyeyim. Elde güzel çokmuş evlenmeyeyim, elde güzel çokmuş evlenmeyeyim. Ben feleke nasıl söylenmeyeyim, ben feleke nasıl söylenmeyeyim. Yazılan silinmez silesin egin, yazılan silinmez silesin egin. Hadi gidelim Egin'e gidelim, haydi gidelim Egin'e gidelim. Anaya babaya yara gidelim, Munzur'a Kotara kara gidelim.
Haydi gidelim Egin'e gidelim,
Haydi gidelim Egin'e gidelim, babaya yara gidelim, Munzur'a Kotara kara gidelim.
anaya
Efendim sağ olun, var olun. Çok çok teşekkür ediyorum. Evet, sizleri bu sıcak havada aldım, Munzur'a kara götürdüm. Herhalde ruhen de gitmiş olduk. Orayı özleyenlerimiz vardır. Belki aramızda Eginler de vardır. Buradan Egin'e saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Bu müziği sevgili Burhan Tarlabaşı'na naçizane olarak sözleri bana ait olan bu parçayı da burada okumuş olduk. Sevgili Eginlere hediye ediyoruz. Efendim şimdi doğudan İç Anadolu'ya geçiyoruz. Sesiyle